Benim yakın arkadaşım olan Klorakçı Mustafa'dan bahsedeceğim. İsmini değiştirdim. Genellikle isim kullanmamayı tercih ediyorum. Sokak sokak kilorak satıyordu. Benden büyük, yaklaşık on on beş yaş büyük. on beş yaş büyüktür. Bizim evin iki üç sokak ilerisinde oturuyordu ailece. Tesadüf eseri arkadaşın karşı komşusu. Orada bir akşam karşılaştık, orada tanıştık. Sonra e, Karşıyaka'da e, dükkan açtı. Küçük bir dükkan, deterjancı dükkanı açtı. Sonra bizim onunla arkadaşlığımız ilerledi. Yani benden on beş yaş büyük olmasına rağmen hoş sohbet birisi, hep yüzü gülüyor. Akıllı. Hiçbir şey yok yani. Öyle insanlara karşı sadece düşündüğü ekonomisi düzgün olsun yani. Çalışıp parasını kazansın. Tabii samimiyet ilerledi daha sonra. Ben işten sonra e, onun dükkanına uğruyordum. Yolumun üstünde işte yarım saat sohbet ediyoruz havadan sudan. Hep yüzü gülüyor ama hep birazcık dalga geçer gibi konuşur ama onun şeyi dokanmaz. Hani kimisi iğneleme vardır. Bu e, hafif dalgamsı konuşur. Yani dalga geçer gibi konuşur ama rahatsız edecek derecede değil. Bu daha önce anlattım ben. Karşıyaka Ticaret Liseliler Derneği'ni kurduk. Hemen ondan e, iki yüz metre ilerideydi bizim dükkan. E, sıkıldığım, sıkıştığım zaman, sıkıldığım zaman ondan para alır. E, ihtiya-, işte ben e, restorantı hesapta lokali çalıştırıyordum. Restoran gibi yaptık. Kerizlik tabii. Ondan sonra benim kerizliğim. Öbürleri, diğerlerinin yönetim kurulunun uyanıklığı da benim kerizliğim. Çünkü benim param gitti birinci derecede. Ondan para alırdım. Hemen ister yalnız parasını. Öyle yirmi dört saatte ister. Para verir, yirmi dört saatte ister. Benim yıllarca, yıllarca bana e, çekim olduğu zaman e, çek Türkiye'de problem yani. E, alırdım ondan. Bak derdi, yarın beşe kadar getireceksin.
Yoksa bir daha alamazsın derdi. Ben beşe kadar ne yaparını yapar bulurdum, parasını götürürdüm böyle yani şeyi. Sonra bu daha önce anlattım ben. İşte bir İzmir limanında Mitsubishi beğeniyor, para kaptırıyor. Ee, sonra işte parasını geri aldı sayemde. Hep yapacağı işi bir şey yapacak, karar veriyor. Üç kişiye danışır. Hani bana uğrar, so- sohbet anında mevzuyu açar. Senin fikrin ne der? Hep böyle adamın yaşantı en akıllısı. Aslında yaptığı en akıllı şey bu şekilde yanlış yapmamış oluyor. Yani sonradan pişman olmuyor. Hep gelir gene bildiğini yapar. Yani benden bilgi alıyor ama e, benim söylediğimi yapmıyor yani. Kendi kararını ona göre veriyor. İsmini doğru söylemedim. Bilerek söylemedim. Ee, dedi ki kilorak satıyoruz. Sokak sokak üç tekerlekli arabayla kilorak satıyor. Ee, kadınlarla hep evin temizlik ihtiyacını, belirli ihtiyaçları kadın aldığı için kadınlarla hoş sohbet mümkün mertebe uzatıyor sohbeti. Daha çok müşteri gelsin diye motorun üstünde sattığı için kilora. Ama hiçbir art niyeti yok yani şeyde. İçinde hiçbir şey yok yani. Evli zaten, karısını seviyor. Diyor ki, her şeyi anlatırdı bana. Diyor araştırdım diyor, deterjan yapmaya karar verdim. Hep diyor sıvı deterjan yapacak. Hep diyor kilorak kilorak yani bir yerde kilorak e, sınırlı insanlar alıyor diyor. Beklemek gerekiyor bitirmesini. Öğrenmiş sıvı deterjan nasıl yapılır diye. Bir varil diyor ham maddesini alıyor. Tabii o yoğun oluyor onun ham maddesi. Yani bayağı yoğun oluyor. Onu işte belirli derecede suyla e, fakat karıştırmak lazım. Öyle elle karıştırılacak gibi değil. Bu bir bidon ham maddesini alıyor deterjanın. Bodrum katına indirdik diyor oğlanla. Ondan sonra ben onu diyor tabii üçe beşe katlayacak. Yani suyla birlikte. Ondan sonra biz diyor karıştırdık, karıştırdık, karıştırdık. Beşer kiloluk diyor plastik bidon aldım. Ondan sonra bir de diyor isim uydurdum üstüne diyor. Ondan apartmanları dolaştım.
Çaldım kapıları. Kullanın. Ben haftaya aynı gün uğrayacağım. Ee, o zaman parasını alırım. Yani diye. Ee, ondan sonra ben diyor tabii bütün bidonları işte kaç tane bidon aldıysa beş kiloluk bidonlar var. Herkes bilir. Ona, onun diyor hayalini kuruyorum yani. Deterjan işine de girdim diye diyor. Ee, merakla hafta geçsin de paraları toplayayım diye bekliyorum diyor. Ondan sonra gittiğim kapı diyor daha çalmadan diyor kapının önüne diyor bidonu bırakmışlar diyor. Her gittiğim yerde diyor bidon diyor kapının önünde bir tane dahi satamadık deterjanı. Ondan sonra sonra diyor bir araştırdım diyor. Ee, onu makinayla hani insan gücünle çevirdiğin zaman dibe çöküyor e, deterjan. Tabii deterjan olma özelliğini kaybediyor. Yani verdikleri müşteriye su kısmı olmuş oluyor. Ee, insan gücünün olmayacağını anladım diyor. Zaten o zamanlar denetim vardı. Yani bundan e, kırk beş sene önce, kırk kırk beş sene önce denetim vardı belediyenin, yani böyle şeyler merdiven altı ama yakalanıyordu yani. Yakalıyorlardı. Ondan sonra vazgeçtim diyor. Zaten diyor aynı kapıları bir daha çalamam diyor. O zaman apartmanlar sınırlı. Şimdi her yer apartman. O zamanlar apartmanlar sınırlı. Ondan sonra biz diyor deterjan işinden, sıvı deterjan işinden diyor hayal kırıklığıyla vazgeçtik diyor. Sonra işte deterjancı, küçük bir dükkan, deterjancı dükkanı açtı. Oradan giderdi gıda çarşısından açık büyük çuvallarla e, deterjan alırdı. Açardı onu. Giderdi, Tansaş vardı daha önce belediyenin. Tansaş'tan fiyatları öğrenir. Onun bir tık altına inerdi. Bir tık. Ucuz mu yemin etse doğru. Ucuz yani. Tabii o zamanlar insanlar küçük paralarda tasarruf olsun diye dikkat ederlerdi. Şimdi öyle bir şey yok yani. Ee, onun için de açık deterjan satardı. Ondan sonra akşamüstü olunca işte alışveriş saati onun. İnsanlar işten çıkınca falan böyle akşamüstü daha çok İş vakti oluyor. Öğleden sonra gündüz falan iş olmuyor. Onun söylediği, bilmiyorum ben tabii. E, iş çıkışlarında genellikle iş olduğu için e, ben uğradığımda oğlanı dışarıya dikerdi. E, işte elin çantalı, hani maliyeci gibi insan görürse amcam geliyor diye içeriye seslenirdi. Yani çocuk olduğu için kimsenin yani bir şüphelenme durumu olma ihtimali yok. Ee, yaptığı şu, daha önce fiş toplanırdı. Vergi iadesi için fiş toplanırdı. İnsanları alışveriş yaptığında fiş almaya zorluyor. Onlar da iade olarak her ay emekliler onun hesabını yapardı. Bu da yazar kasadan fiş kesmemek için kendi aldığı alışveriş yaptığında fişler alıyor tabii. Ondan sonra onları müşteriye veriyordu. E, diyordu ki bu da fiş, o da fiş. Tamam, müşterinin işine geliyor yani. E, işine geliyor demeyeyim de müşteri için fark etmiyor. Genellikle böyle ayarlıyordu kendisini. E, sonra tabii ticaret kafası var adamda. Sonra bu karşı tarafa geçti. Ee, Güzel Yalı değil, Güzel Bahçe tarafına geçti. Şeyin karşısına. Oradan bir büyük bir yer kiraladı. Büyükçe bir yer kiraladı. Ee, aynı fiyata kendi küçücük dükkanı, o sonra o dükkanı satın aldı. Ee, ay beş bin liraya mı ne kiraya vermişti. beş bin liraya onun on katı büyüklüğünde e, yer aldı karşı taraftan. Almadı, kiraladı. Burayı beş bin liraya kiraya verdi. Orayı da beş bin liraya e, çünkü eşya taşırken ben de gittim. Yardım ettim eşyalara. Almancı diye dükkan açtı karşı tarafa. Ondan sonra gene Çankaya'ya gidiyor. Çankaya'da da böyle yerler var. Almancı bilmem ne diye. Oradan aldığı malı oradan getiriyor. Piyasanın altında satıyor.
Ondan sonra öyle bir işe girdi. Fakat artık para alıp verme işi bitti. Çünkü orası benim Karşıyaka'da hemen beş dakikada gittiğim yerdi. Yolumun üstü zaten. Ee, kar-, benim karşı tarafa gitmem, gelmem zaten üç saat. Mümkün. Tabii ara açıldı yani. Ee, so-, soğukluk demeyeyim de yani gidip gelemiyorsun üç saat. Nereye gidiyorsun? Bir kere ziyarete gittim. Ondan sonra bir daha gidemedim. Bir daha da görmedim. İşte benim yüz felci olmamı engelleyen kişi, daha önce söylemiştim. Ee, bir gün gel, her gün gelirdi, bir uğrardı yani dükkana. Ee, dükkanda yazar kasa var. Tabii ben oraya çekimi koyuyorum. Hep dalga geçerdi benimle. Dolu mu içi, dolu mu içi diye. Hiçbir zaman para görmedi. Onun için hiçbir zaman para görmedi. Bir gün geldi dedi, e, senin, sen dedi yüz felci olmuşsun. Yok ya dedim. Sana öyle geliyor. A, e, dedi ıslık çal bakayım dedi. Denedim olmadı. Aynaya baktığımda baktım yani fark, farkı gördüm. Nörolojiyi aradık. Nöroloji pazartesiye gün verdi. Perşembe günüydü. Allah'tan nasıl duyuluyorsa arkadaşım vardı karşı tarafta. Ee, oradan bir telefon geldi. Bir profesöre den randevu alındı. O sayede yüz felci olmaktan kurtuldum. Bir günde yirmi bir tane ilaç verdi. İki tanesi yeşil reçeteydi. Uyuşturuyordu. Böyle dengemi bozacak derecede kurtuldum. Yani o kişi sayesinde, Mustafa abi sayesinde yüz felci olmaktan kurtuldum. Onun için anmak istedim. Bilmiyorum şimdi ne yapıyor, ne ediyor. Ondan sonra şimdi daha sonra bir bunun babası imammış. Detaya girmeyeceğim. Daha sonra bir hiç alakası olmayan bir konuyla video çektiğimde e, bu kişiden e, küçük e, bir otuz saniyelik bahsedeceğim. E, onun için hem böyle bir karakteri E, anlatayım dedim. Hem de daha sonra anlatacağım için bir alt e, malzeme olsun istedim. Böyleydi e, Klorakçı Mustafa'nın bana işte yüz felcinden kurtulmamı sağlayan e, görüşü. Ona teşekkür etmek isterim.